Bugün sizlerle beraber uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü arkadaşlar yeni bir yani nasıl diyeyim, tablet konusundan dolayı arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum. Kanalıma dönebildim arkadaşlar. Hayır, video YouTube kanalımı silmedim, merak etmeyin. Bugün arkadaşlar uzun zamandır çekmediğimiz bir video çekeceğim. Hatta hiç çekmedik. Yeni bir serimiz çekeceğiz. Arkadaşlar videomuz Larin'den izliyoruz. TikTok Brawl Stars videolarını izleyeceğiz. Hadi geçelim. Başlatalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu video niye benimle ilgili bir şey yok?
Yaparız abi.
Birader sen hayırdır?
Don't touch my scrapbook. This is so cool!
Seninle bir oyun oynayacağız Bianca.
İmkansız olsun yapmak.
Ne dersleri tekrar edecek misin?
Okay.
Yeşil gitar, kırmızı kiraz.
Yeşil gitar, Kırmızı kiraz.
Araban hangi renkte?
Kırmızı. Ya.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bana benim şansa çıkmış. Keşke.
Bu videoyu sadece okulu sevmeyenler beğensin. Niye ben önemli ama? Şaka şaka, hiç beğenmeyen.
Ben okulu seviyorum.
Önemli de lan. Ben okula gitme olabilirim ama okul önemli yani. Ben okula niye gittim? Benden bir bok olmaz diye gittim arkadaşlar.
Hayır böcek.
Sizden olabilir ama yani. Siz okuyun. Benden bir bok olmaz. Babam derdi. Senden bir bok olmaz diye. Olmadı abi. YouTuber olduk.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Arkada bile arkadaşlar kanala abone olun yazısı var. Siz tam göremiyorsunuz ama olsun yine de. Sizce arkadaşlar kameramı birazcık küçülteyim mi? Bir dakika, o video gitti lan. Neyse şuradan devam ederiz. Aynen.
Öğretmenler gördü hoca.
Bu ne?
Lan ne oldu? Niye ağlıyorsun? Lan oğlum çocuk öyle atır mı lan suya?
Abi çok fazla ses var ya.
Allah'tan yüzdeyiz ya.
Kıstım arkadaşlar.
Kanka iyisin lan, bir şeyin var mı? Hareket etme. İyisen iyiyim de. Oğlum çocuk öldü.
<laughs> Adamın oyunu GG. Birinin de kel halini görmek mi? Bir haftada burayı terk et.
Kızlar seni bro. Görüşürüz.
Ya. Manyak hayvanlar. Manyak ya. Nereye gidiyor?
Bir açmak nasıl bir hismiş? Çocuk burada açıyor. Tap diyor. Tap diyor. Aa, 6 tane karakter çıkarmış. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir şey. Evet, ne kadar güzel. Keşke bize de çıksa. Keşke bize de çıksa. Bu ne? Spike diye bir şey çıkarmış. Güzel mi değil mi bilmiyorum. Senin kafanı.
Aa, merhaba, hatırladınız mı? Hani dersten sizi çarpışmıştı. Bana ya salak mısın? Önüne baksana demiştiniz. Ben de arkanızdan seslenmiştim.
Kapıyı aç kapıyı.
Bak gördünüz mü?
Oğlum kapıyı aç lan.
Açayım da dön.
Bir şey yapmayacağım, kapıyı aç.
Yağlı kaşık yerler.
Adam gibi konuşacağız, kapıyı aç. Beni dinlemen gerekiyor.
Tabii tabii konuşacağız.